Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. 500 arkadaşlar yine. Pikleri şöyle göstereyim sizlere. Atlas aldılar, Digi aldık, Gus aldılar, Yve aldık. Ben erken çektim Moskov'u. Karşı almasın diye MMR lazım, zaman az. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ondan sonracıma pikimiz güzel. Onların da güzel. Digi'nin ultisi yokken eğer yakalarlarsa patladık. Gatot'la beraber işimizden geçerler. Digi'nin ultisini alacak çok çar var. Çocuk çık oradan. Digi bir tane de bomba atsa ölecek ya. Kaç canı kaldı? Bilmiyorum da o şimdi base'e gider. Buranın parasını dızlarız ya. Vallahi kendileri de olayını zorluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Atlas alırsanız Digi alırız yani. Önce bir Atlas alacak şan. <laughs> Karşının tankını gör, ona göre al oğlum. Deli misiniz? Şurada bekleyeyim. Lan Digi'nin orada bombası mı varmış? Ben W hasarını ölür diye direkt gittirdim ama W'den sonra da bir tane de temel saldırı gidiyor. O hasarı yeter dedim, olmadı. Neyse olsun. Flash attı değil mi? Güzel, ADC'nin flash'ı da yok. Orayı Lancelot'un ultisi var mı? Yok. Yaklaşırlarsa yardım ederim. Gelmezlerse etmem. Helal lan sana. Bu ne oğlum? Ben kuleyi aldım dakika 1'de. Bunu da flash'ını alalım. O ne birader? Otobüs mu? Ben niye ulti atmıyorum lan? <laughs> Ya oğlum çok saçma ya. Direkt değişsek mi lan? Ya da neyse Gatot'la uğraşmayalım. Öndeyken ADC'nin içinden geçeriz. Bunlar sur verir gibi ama hadi hayırlısı. Oğlum bir an dalmışım lan. Niye ulti atmıyorum ki dedim. Sonra ultimin olduğunu fark edince bir an dedim böyle kafamda tak diye hesap yaptım. Aa, konuşamadım lan. Oha. Tak diye hesap yaptım, tamam mı? Dedim bu buradan yürümüştür. Bir 5-10 saniye geçti. Şuralara gitmiştir. Direkt salla. <laughs> Güzel killdi bence ya. Çok eğlendim. Bu el kilo oynayabilirim bak. Bakalım. Erken öne geçersem. Geçtik zaten de şu itemi bitirirsem. Gel kankam. La bize gel la. La bize gel la. Güzel. Güzel oynadı. Yve de güzel oynadı. Double atsan kesmiştik. Niye atmadın? Tamam gitti o artık. Şuranın parasını hemen hızlayalım. Bam bam bam. Ne kadar var? Onu öyle 1400 gold var daha. İyi iyi, yarısı bitmiş. Atlas 4 level. Digi de gerçi şey ya 4.
Güzel. Kalkanın gücü adına. İlham olsa da ölmeyebilirdim burada. Belli olmazdı. Can çalacaktım sonuçta. Ama şöyle bir şey var işte. Atlas ulti attığı için o an ilham basardım büyük ihtimal. İlham boşa giderdi ve ölebilirdim de, belli de olmaz. Kanka ben kaşınmayayım ya. Şöyle bir tane atayım size yardım olsun. Gatot birazcık bufflı çünkü. Hiç can çekişmeye gerek yok. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Buradan bir sniper gelir mi? Hocam aha geldi. Ortada kaldık. Base atıyor tipe bak. Ne yapıyorsun dayı sen? Kalkanım yok Atlas'cığım, öyle bir şey düşünme. Mükemmel dodge'lar. <laughs> Güzel, bunu da dodge'ladık. Yapma be oğlum ya. Ölme pahasına kill için ama gerçi değerdi. Değerdi arkadaşlar. Shutdown'la ayırdık sonuçta. Güzel para vermişimdir. 3.05'lik bir skorum vardı. Ama gayet temiz oynadığımı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar like istemedik diye like atmıyorsunuz. Çok ayıp. Güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Kardeşliğinize bir destek olun ya. Kanalımız yeni, sezon bitiyor. Global 1 diye başlık atıyorduk. Bundan sonra ne atacağımı dair de bir fikrim yok. Bakalım hep beraber göreceğiz. Vuramadık. Amacım ona slowlayıp hem de farmı almaktı. Kule altında birazcık hasar yerde olmadı. Yeni sezonda nasıl yapalım ya? Yine aynı Moskov mu denesem ya da hiç mi denemesem? Denemesem izlenmeler ne olur? Hiçbir fikrim de yok ki. Farklı bir hero'yu global denesem. Şimdi buradakiler hep Moskov hayranı. Yani farklı bir hero tutar mı? Şimdi Moskov değil de mesela. Ya herkes Moskov için izlemiyordur. Tabii ki sevenlerim de vardır da. Kanka sana iki tane vursam sen ulti atarsın büyük ihtimal. Hiç kayta mayta gerek yok. Birader beni bir sal. Şu misillemene bas. Ondan sonra öl. Şimdi farklı bir hero atsam mesela. Adamın pentası varmış lan burada. Ben niye asiste çalışıyorum ya? Neyse ne diyordum? Şimdi bu kanala Moskova harici bir şey atsam mesela. Günlük 5000 falan izleniyor videolar. Kaç izlenir bir fikrim yok. Denemek de istemiyorum. Kanalın şeyi bozulmasın diye. Yani ne kadar Moskova için izleyen varsa o kadar da beni sevdiği için izleyen de vardır diye düşünüyorum. O yüzden bu kanala full Moskova atasım var. Farklı bir hero izlemek isteyenlere yakala yazarak da diğer kanalıma gidebilir arkadaşlar. Yani öyle şu an bilmiyorum tam olarak ne yapmalıyım ama bu kanala Moskova atmak gibi bir planım var benim. Kanka sen kaşınırsan ben seni keserim. Ölmedin mi sen? Bitrix görüyorum kanka şu an. Sen şurada ölürsün bence. <laughs> <laughs> Oğlum ben neyim ya? Ben var ya, ben fena bir şeyim ha. Vallahi bak, adamların hamlelerine göre oynuyorum ya. Mükemmel bir detayım ben. Yani kendimi övmek sanki dünya birim anasını satayım ha. Dünya bir olsa böyle oynar, anladın mı? Dünya bir gibi Moskova oynuyorum ya, şaka gibi. Bence dünya biri hak ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Oğlum kendimi seviyorum ya. Bence like hak ettik arkadaşlar. Evet. Sayısalcı olmak bunu gerektirir diyelim. Üste bir tane baba yiğit gelir mi? Direkt saplayıp keseyim buradan. Gerçi ilham yokken de tam tek atamıyoruz ama. Selamünaleyküm kardeşim. Bize fark etmiyor ya, biz atarız. Sanki dünya veririz. Oyunlara bak anasını satayım. Sen olmazsın bir dakika. Buna double atsaydım bir yere giderdi o. Hasar da... Oy, Gus'u tek attık bu arada. Kankam. Şöyle sap... Onun avradını saplamanın güzelliğine bak. Kimse yok değil mi arkanda? Güzel kardeşim benim. Teşekkürler. Biri olsaydı patlardık büyük ihtimal. Ligin ultisi de yokmuş. Doğa rüzgarı bu el alma gereksiniminde bulunmayacağım. Bir tane şuna bir bakayım. İş yapmaz bu. Ya yapar da pasifi çalışmaz. Kankam güzel. Ben hesapladım oğlum onu. Sen daha demin atmıştın. Güzel. Bam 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 diyelim. Anasını satayım. Sanki global biriz ya. Şu oynadığımız oyuna bak. Bir tane Has'ın pençesi alsam mı lan? Zaten çok öndeyim. Ya da şu yeri deniz falan ne işe yarıyordu bunlar? %15 sırt elme. Bunu alacağım. İşe yarar ya da yaramaz. Deneyeceğim oğlum. Pratik modda bir vuruyor bunlar. Böyle bir şey yok. Dur bir bakayım bir daha. Pusu düşman kahramanı 5 saniye boyunca sığınması verilmesi temel saldırıda gelişerek. Oğlum bu çok iş yapar lan. <laughs> Harbi diyorum bak, bu çok iş yapar. Saldırı hızımız yeterince iyi zaten şu an. Bu yok eder hatta adamları. Bir deneyeyim de bakalım. Ne oğlum, şerefsiz misin? Selamünaleyküm kardeşim. Bir varmış bir yokmuş yapıyorum. Buranın taktiği o. Bir varmış bir yokmuş pususu bu. Yeri denizin adı da pasifite pusu musu yazıyor ya. Hep taktik oğlum bunlar. Ölmez o, salla. Şu önce kuleyi alabilir miyiz? Alırız tabii ki de. Ölsün bırak. Redimizi çaldı. Kimseye merhamet yok. Ulan bir tane vursaydım aslında iyiydi. Kimse gelmiyor herhalde. Açtım. Zaten ikisi öyle. Biri base'e gitti. Bir ADC bir tank ne yapsın? Tıttır tıttır tıttırdım. Yeri deniz bitti. Güzel.
Bir base'e gidebilirim. Manam yok. Bizim Lancelot'un mavisini çalsam mı acaba? Küfür yer miyiz? Yemeyiz gibi ama belli de olmaz. Bir kişi mi izliyor? Normal. <laughs> Saat 2. Ama bir kişi de bir az gibi lan sanki. Bunda bir terslik var. Bir ne? En azından 10 olurdu. Asım pençesi alacağım arkadaşlar. Ölümsüz olalım ya. Duvar rüzgarı almıyorum ya. Beatrix'e güzel takasa girebilirim. Belli olmuyor. Beatrix bir Hasım pençesi alıyor. Ölümsüz oluyor ondan sonra. Biz milyonlar falan filan derken güzel can çekeriz. Kankam. Seni de şöyle vuralım. Kimse gelmezse önüne. Gatot geldi. Bararam, bara bara baram. Hop diyelim çıkalım oradan. Kule bende kalmadığı sürece oynarım. Yalnız iyi vuruyor ha benim çar. Nasıl şu W'nu at. Tüh, pentamı çaldı. Biri Lancelot'unkini çaldı. Lancelot benimkini çaldı. Ben girdim mi ya, güzel. Arkadaşlar bence mükemmel harbi birmiş lan. <laughs> Kardeşim dünya bir adam izlemiş gibi böyle neyse. Toparlayamadım orayı. Arkadaşlar bu da 10 dakika oldu tamam ama bir dakikada konuşma yapsam 12 dakika olur. Yapacak bir şeyim yok ya cidden. Kusura bakmayın, bu bir hafta böyle olsun. Ondan sonra halledeceğiz. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın arkadaşlar. 3 MMR aldık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.